Amin. Sübhane Rabbiyel Aliyyil Alel Vehhab. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'un alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vahdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tarikil müstakim. Ve bi bereketil Kur'anil azim. Ve bi hurmeti men erseltehu illa rahmeten lil alemin. Ya İlahel alemin, ellerimizi açtık, senin huzuruna geldik. Bizleri huzurundan boş çevirme ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Günahlarımızı affı mağfiret eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin, ordumuzu yurdumuzu muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin, burada bir maksat için buluştuk. Bu iş yerini açmak için geldik. Bu iş yerini Demircimize, halkımıza ve ailesine hayırlı eyle ya Rabbi. Amin. Bu iş yerini açan kardeşimizin nasibini bereketli bol eyle ya Rabbi. Rızkını helalinden kazanmayı nasip eyle ya Rabbi. Tüm insanlığa ve İslam'a faydalı olmayı sen nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, böyle iş yerleri açmak isteyenlere de sen yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, rızkımız yerin altında ise yerin üstüne çıkar. Gökyüzünde ise yere indir. Uzakta ise ya Rabbel Alemin rızkımızı yakınlaştır ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bu iş yerinin hayırlara vesile olması için, Allah rızası için El Fatiha.